Diyarbakır Büyükşehir Belediyesi'nin Hazro ilçesinde otuz iki bin metrekare üzerine inşa ettiği Millet Bahçesi tamamlanıyor. Diyarbakır Büyükşehir Belediyesi'nden yapılan açıklamaya göre ilçelerde çocuk, kadın, genç ve yaşlı olmak üzere herkese hitap edecek yeşil alanlar kazandırıyor. Park ve Bahçeler Daire Başkanlığı, Hazro'nun Bahçe Mahallesi'nde otuz iki bin metrekare alan üzerine inşa ettiği Millet Bahçesi'nde yedi farklı türde dört yüz altmış dokuz ağaç, üç farklı çeşit olmak üzere bin üç yüz yetmiş üç çalı ve on dokuz bin metrekare alana çim serdi. Millet Bahçesi'ne yedi çatılı ve yedi çatısız piknik masası, yedi kamelya, yirmi dört oturma bankı, iki içme suyu çeşmesiyle çöp kovaları yerleştiren ekipler, aydınlatma için alanda elektrik direklerinin montajını tamamladı. Ekipler Millet Bahçesi'nde vatandaşların spor yapmalarına imkan tanıyan yürüyüş yolları, fitness elemanları ve çocuk oyun gruplarının montajını yapmasıyla çalışmalarını tamamlayacak.